Evet, çok cinsiyetçi bir videoyla <laughs> işte karşınızdayız. Evet. Evlen eğlen öldür with chat with Bibara. Ee, Bibara, Kitana'yla başlıyoruz.
Kitana'ya sen yorum yapmıyorsun. Kitana'yla ben evleniyorum. Kitana'yı listeden çıkarıyoruz. Haksız mıyım chat?
Ben de bu arada ben Kitana'yla düşünüyorum. Evlenir miydim, eğlenir miydim, öldürür müydüm?
Sen şş, alo.
Ben de evlenirdim ya.
Yavuk, yavukluma laf yok.
Ben de evlenirdim.
Belki başka bir evrende.
Belki başka bir evrende.
Belki senin timeline'ında.
Milena. Evet, Mileena pardon. Mortal Kombat bir edisyonu bu arkadaşlar.
Melina benim için.
Bu arada edisyon dedim diye beni linçleyecek olan insanlara söylüyorum şimdiden.
Hmm.
Edisyon Edition'ın Türkçesi. Çok ciddiyim. Açıp T D K'dan bakabilirsiniz. Evet, devam.
Şimdi şöyle bir gerçek var. Bence Mileena bu oyunda Kitana'dan daha güzel.
Bence de.
Daha sempatik, daha tatlı. Böyle Kitana'nın daha keskin bir güzelliği var.
Evet.
Ama tabii ki buradaki konumuz güzellik değil. O yüzden
Ağız değil mi?
ama bir şey diyeceğim. Bunda da evlenilir ya. Kardeşine bak, kızına şey.
Ya serum vurduğunda ağzı düzeliyor sonuçta.
Evlen bence de. Sanıyorum bir tane kadın bir izleyicimiz geldi bu arada.
Evet ya. Bir de Queen. Queen bir de. Bence ev- evleneyim yani.
Ben evlenirim.
Ben de evlenirim. Evlendik. Milena ile evlendik.
Ee, ben müsaade isteyerek o şerefsiz karının listeye konulmamasını istiyorum.
Öldürmek mi istiyorsun sen?
O aşuftenin direkt değerlendirilmemesini, direkt listeden çıkarılmasını istiyorum.
Aa, çok çok ayıp ama böyle olmaz.
Kimse, ben yok. Ben direkt öldür bunu. Demon.
Abi Aşrah'la ben düşünüyorum.
Oğlum bak bu, bu ha sen söyle de.
Ben Aşrah'la evlenirdim biliyor musun? Bence çok olgun ve sadık bir kadın olur ya Aşrah.
Sen sen bütün toksiklikleri hak eden, sen böyle melek yüzlü şeytanları seven, böyle bir adam olduğun için evlenirsin.
<laughs>
Lafımı sana da sokayım. Aşrah'ı Aşrah'ı düğünümde düğünüme bile almam bu arada. Yani şurada kızların kına gecesi olsun, bir tek aşağınkine gitmem. Aşağı direkt öldür.
Abi Aşrah'la ben evlendim.
Öldür. Böyle de zevksiz. Sen Eyşan seviyorsun bak. Lakabı bile Eyşan. Eyşan oğlum bu.
Evet ya, ben Eyşan seviyorum biraz. Geldik Tanya.
<laughs>
Oğlum Tanya'nın M K X versiyonu olsa Tanya'ya tapabilirim. Çok güzel çünkü.
Düşünsene. Tanya ile eğleniyor musun? Bak evlenme değil de eğleniyor musun?
Evet, M K X versiyonuyla eğlenmek gerçekten beni eee, çok mutlu ederdi ve çok cazip bir teklif.
Bir dakika özür diliyorum. Özür diliyorum. Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Hah,
Aşağı niye evlene koydun? Ben öldür dedim. Niye evlendi?
tamam hadi öldüre koydum ama ben evlendim arkadaşlar. E, ne düşünüyorsun Tanya hakkında?
İğrenç karı.
Tanya'nın M K X versiyonu olsaydı dediğim gibi çok güzel bir gece geçirebilirdim Tanya'yla. Ama bu versiyonuyla bir gece geçirmek istemiyorum. Çok itici.
Tanya direkt off topic ya.
Çok itici.
Aslında bir şey söyleyeyim mi? Karakter olarak daha iyi Tanya. İticilik kısmına katılmıyorum ama güzel değil. Bence karakter olarak bu oyunda, bu oyundaki karakteri en oturmuş karakter Tanya'nın.
Evet, güzel değil.
Ama böyle bir abla, anladın mı yani?
Evet evet böyle bir işte şey yani Wakanda Forever puf puf falan.
Hani
Hani
şey benim hoşuma gidiyor. Fedakarlık şeyi hoşuma. Mesela Mileena'yı o kadar korumaya çalışması falan bana çok şey geldi. Ablam ya. Queen. Ben ee, ama öldürmezdim. Ben bu üçünü de yapamazdım yani. Tanya ile. Tanya'ya saygı. <clears throat>
Tanya'yı öldürdüm.
Respect. Bu adam. Bu adamın zaten video içeriği ben size söyleyeyim. Benim saygı duyduğum, sevdiğim karakteri öldüreyim. Şunu yapayım. Böyle böyle bir şey. Ben yorum yapmıyorum.
İnanılmaz. Geldik Queen'imize. Queen. Bence lafını bile açmaya gerek yok.
Şimdi bir dakika.
Hatta evlenin en başına koydum yani.
Abi bir dakika. Evlene koyarsan kadına da evlenmiş oluyorsun. Kızlarıyla da evlenmiş oluyorsun.
Nasıl ya? Hiç o açıdan mı düşünmemiştim. Bir dakika.
Düşünsene. Ananı da alırım, seni de alırım, kız kardeşini de alırım yani.
Buradakileri ama oğlum ben bir harem kurmuyorum şu anda. Hepsiyle tek tek düşünüyorum. Sen harem mi kuruyorsun?
Harem kurdun oğlum. Almışsın sekiz tane karakteri koymuşsun. sekiz tane mi var? Kaç tane? Bakayım beş. on tane kadın karakteri aynı listeye koymuşsun. Ben harem kurmuyorum. Ne kuruyorsun? Benim kurduğum harem değil. Yok ya. Kabul etmiyorum.
Abi Sindel Queen'imle ben evlendim kardeşim.
Ben Cinderella Queen'le ben eğlenirdim.
Oo diyorsun.
Tabii. Queen.
Hadi senin için eğlene koyalım. Ben bu arada Kitana'yla evlenmekten vazgeçtim. Eğlenirdim abi. Mileena'yla evlenirdim.
Sen zaten zevksiz bir insan olduğunu daha önceden belli etmiştim orayı.
Peki. Bizim vampirimiz Nitara. Ne düşünüyorsun?
Öldür. Öldür.
Öldür mü gerçekten peki? Megan Fox.
Evet. Öldür. Baş parmağıyla birlikte öldür.
Ben fantezilere açık bir insanım arkadaşlar. Ben Nitara'yla eğlenebilirdim.
Neye açıksın?
Fantezilere.
Ya ben bu videonun niye konusundayım? Ben family friendly bir yayıncıyım. Adam fantazi diyor ya.
Bırak be. Videoyu sen başta önerdin.
Kafa. Bırak be. Ben mi önerdim? Arkadaşlar.
<laughs> Bir komploya.
Bu çocuk bu çocuk hem seksist. Bak bana dedi ki gel yayında sohbet edelim, bana yaptırdığına bakın. <laughs> Bana diyor ki sohbet edelim. Şimdi senin yüzünden benim yani abi family friendly o videoda öyle demiyordun olacak. <laughs>
<laughs> Bence vampir güzel olur ya.
Nitara'yı öldür.
Bir eğlenelim yani. Vardır bir bildiği.
Nereye eğleniyorsun oğlum? Emcükledim ölüyorsun zaten alo. Emcüğe gidiyorsun emcüğe. <laughs>
Bence iyidir ya. Bir eğlenelim bence. <laughs> Öldürmeyelim.
Kumpas. Kumpas. Aynen öyle, kumpas değil mi?
Kumpas.
Nobody bir bana fantazi. Ben fantezi diyemiyorum, o yüzden fantazi diyorum.
Tazi. Evet, Li Mei hakkında ne düşünüyorsun? Bizim sadık kulumuz.
Yani Li Mei abi öyle karakter ki mesela M K yani eski.
Li Mei ile Tanya bence aynı şeydeler. Kulvardalar. İkisi de böyle abla yani.
Evet. Aynen öyle. Ama yani ben sana söyleyeyim mi? Bence Tanya'nın kadınsılığı bile daha fazla Li Mei'den.
Evet kesinlikle. Bu çok tomboy Li Mei.
Li Mei yani şeyin yarma gülü gibi ama yarma gül de değil, anladın mı?
Tomboy derler ya böyle. Tomboy bence Li Mei.
Ben Li Mei'yi Li Mei'yi hiçbirini yapamazdım. İşte bu oyun niye böyle? Yani hiçbirini yapamazdım bu arada.
Oyunun mekaniklerini sorgulamaya başladı şu anda.
Öldürmezdim de ama ya. Bilmiyorum. Ama bu yani eğlenip evlenemezdim. Öldürürdüm o yüzden. Herhalde.
Aynen. Evet. Ben de kesinlikle. Frost. Ice Queen.
Ice Queen'le eğ- eğlenirdik moruk.
Eğlenirsin ya Frost'la. Frost eğlenilecek bir tip.
Evet evet. Frost'un ben bu oyundaki tasarımını beğeniyorum zaten.
Ben M K on bir tasarımını daha çok beğeniyordum Frost'un.
Yok, bence bu daha güzel. Şahsi fikrim.
Bu da klasik ninja yani. Female ninja.
Ama bu bence daha özleşmiş. Oradaki biraz yani kötü bir fikir değil ama benim çok hoşuma gitmiyordu. Ha şu var. M K on birdeki Frost'un face modeli o kadar güzel ki. Hani onun için saygı duyuyorsun ama e, ş-, buradaki bence daha Frost hissettiriyor bana.
Evet. Diyorsun. Evet orada z- şey zaten Cyber Frost ya.
Evet evet.
Düşündüğün zaman.
Peki Sonya?
Sonya'yı bu oyunda alırım.
Ne?
Bu oyunda alırım, evlenirim Sonya'yla. Sonya güzel bence bu oyunda.
Abi Sonya ile hayatta evlenemem. Çok çekilmez birisi bence. Kesinlikle eğlenirdim ya.
Eğlenme şey mi? Takmıyorum ama vakit geçiririm mi? Yani senin bu eğlenme anlayışı ne?
Eğlenme anlayışım yani böyle birkaç gün takılırsın yani. Şimdi takılmayı açtırtma bana.
Yo ben anlamadım. Chat siz anladınız mı takılma ne demek?
Sen çok çok <laughs> sen şeytan.
Ben anlamadım. Sen şeytanlığı aşra, a, aşrahı alarak yaptın zaten o listeye.
Sen bana kumpas kurmaya çalışıyorsun bir bara.
Ben anlamadım. Takılmak ne demek? Chat siz anladınız mı? Bak Erdoğan anlamamış.
<laughs> Anlamadım.
Waffle da anlamamış.
Sen Sonya'yı bir yorumla bakayım şimdi. Gerçekten evlendin mi Sonya'yla?
Evlenirdim ben.
Abi Sonya çok çekilmez ama ya. Sürekli komutan böyle polis.
Bak bak bak. Görüyor musun? Takılmak ne oluyor? Takılma. Tornavida Selma bile anlamamış.
Ya var ya siz chat de, chat de bir baranın tarafında ben anlamadım ki.
İlk defa bir bara <laughs> bir barayı tutan bir chat.
İlk defa bir bara.
<laughs> Tamam tamam hadi.
Abi ben Sonya'yla takıldım.
Ama ben sen sen böyle sen böyle bir insansın zaten. O kız gitsin saçını süpürge etsin.
Sarina. Sarina'yla da anında takıldım kanka.
Bir dakika, bir dakika. Sonya Sonya sen Sarina'ya bir kere yorum yapamazsın, tamam mı? Senin Sarina hakkında hiçbir kelime sarf etmeye hakkın bile yok. N P C dedin, iğrenç dedin. Şu oyunda harika yaptılar Sarina'yı. Sarina'ma dokunma.
Kanka N P C ama. N P C yani Sarina.
Hala N P C diyor ya. N P C dedi.
N P C kanka ya.
N P C diyor, Nitara'yı beğeniyor ya. Nitara'yı beğeniyor ya. Kafayı.
Abi
Dümdüz Nitara'yı beğeniyor. Saçları jöleli gibi. Allah seni kahretmesin. Şu kostüme bak. Nitara'nın tipe bak.
<laughs> Nitara'nın gerçekten saçları jöleli gibi. İnanılmaz.
Şuna bakar mısın? Bak Nitara'nın tipe bak. Allah'ın adını verdim ya. Onunla gittin.
Yani bence değişik olur.
Bir şey değil mi? Bunun şeytan fantazisi var.
Bak yeniliklere hiç açık bir insan değilsin Bibara.
Ben size söyleyeyim arkadaşlar.
Çok çok tabulara takılmış kalmış bir insansın bence. Yeniliklere hiç açık değilsin.
Konu bana nasıl geldi? Özür dilerim. Konu bana nasıl geldi?
Yeniliklere hiç açık değilsin. O yüzden Nitara'yı beğenmedin, aşağı öldürdün falan.
Hangi yenilik oğlum? Hangi yenilik? Sen şeytansın ha.
Ben, <laughs> ben mi şeytanım?
Bu şeytan. Bu şeytan. Saç doğru. Benim eksikliğim hayatta. Yeniliğe açık olmama sebebim. Saçları jöleli kadınları beğenmiyor olmam arkadaşlar. Özür diliyorum. Bütün jölelerden ve kadınlardan. Yani iğrenç.
Bütün slime'lardan ve kadınlardan özür diliyorum.
Bak Sarina, Sarina çok daha seksi bir kadın mesela Nitara'ya göre.
Aşağı zaten sevmiyorum da.
Kesinlikle. Kesinlikle katılıyorum.
Ama Sarina benim yavuklum olduğu için ben Sarina ile evlenirim.
Ama Sarina tam şey yani. Got G F, anladın mı?
Olsun.
Got G F ya. Bununla evlenilmez kanka. Bununla eğlenilir. Arkadaşlar Got G F'lerle eee, bir hayat hayat tecrübesi yirmi dört yaşında bir insan olarak eee, biliyorum çok büyük değilim ama yirmi dört yaşındayım ve Got G F'lerle evlenilmez.
God G F ne demek? Biz anlamadık chat. Anladık mı?
Onlarla eğlenilir yani. <laughs> Ben size söyleyeyim.
Ee, God G F ne demek? Eğlenmek ne anlama geliyor? Chat anladık mı? Ben anlamadım.
Anladık mı chat? Bir şey diyeceğim.
Kamelin yorumlanacak mı? Çok özür diliyorum.
Bak şu anda heh,
Bir saniye. Bir saniye. Çok özür dileyerek. Ekrem Reis, Kamelin'in nesini yorumlayacağız? O gözüken full kalçasını mı yorumlayacak?
bu arada Chameleon'ı ben yorumlamak istiyorum.
Evet.
Bence gayet taş gibi bir ablamız. Gayet güzel.
Sana ben düz bir şey çizeyim, yuvarlak, tamam mı? Kalça olsun o. Sen ona taş dersin.
Hayır.
Oğlum kadın şeffaf la şeffaf jelibon. Adı, kadın jelibon oğlum, jelibon la.
<laughs> Kadın jelibon. <laughs>
İnanamıyorum ya. İnanamıyorum ya.
Abi ben M K bir karakterlerini yorumluyoruz sanıyordum. M K bir Chameleon jelibon değil. Gayet gideri olan güzel bir hanımefendi.
Oğlum kolunu tutsan ayırsan uzuyor. Alo.
İşte bunu kastediyorum bir bara. Hiç fantezilere açık değilsin. Hiç hiç yeniliklere açık değilsin.
Özür dilerim. Hiç fantezi dünyamda karşımdaki insanın kolunun uzaması hiç hayalim olmamıştı.
Fantezilere açık değilsin.
Tüm kolu yani bu kalemunlardan <laughs> özür diliyorum abi.
Bütün bu kamel bu kalemunların hepsinden özür dilemen lazım şu an bir bara.
Bütün Zataren halkından özür diliyorum. Bu da Zatara'ydı değil mi?
Güzel.
Yanlış hatırlamıyorum.
Aferin. Aferin. Güzel. Ben e, eğlendim Cameron'la. Sen?
Jelibon.
<laughs> Jelibon.
Ben yerim. Ben yerim.
Ben yerim mi?
Dün modlara bakıp coşanları bugün öldürüyor gacıları, yargılanacaksınız.
Yani eğlendik mi? Eğlen <laughs> eğlendik mi?
Neye eğlendik? Oğlum nesiyle eğleneceksin şunu?
Ben eğlendim kanka. Ben bilmem.
Kanka sen bundan daha güzelsin bu arada.
<laughs> Ya oğlum.
Sen bundan güzelsin. Tipe bak kanka. Allah'ın adını verdim.
Kanka gayet güzel bence.
Şu Twitter'a sızan aşırı seksi bir şeyi vardı. Fotoğrafı vardı Reddit'te patlayan.
Ben biliyorum senin sırf sırf o yüzden Kamelyon'u yorumladığını biliyorum. Çünkü e, hanımefendinin kalçasını gördüğün için, anladın mı?
Hayır abi, hiç alakası yok.
Sen o şey var, bir tane YouTube'da bir tane ünlü bir Türk şey var, şimdi ismini vermeyeyim. O yayınladı diye orada gördün kalçayı. Bak arıyor arıyor deli gibi onu arıyor bak. <laughs> Bu bir uyarıdır.
Sen sen şeytansın.
Eğer kalçanız var ise
Sen şeytansın kardeşim. Ben ben başka bir şey demiyorum.
senin aşağıdan aşağı kalır yanın yok. Aynı şeydensiniz siz. Sizin soyunuz aynı. Hepiniz şeytansınız.
Bahsedilen görsel bu arkadaşlar bu arada. Haberiniz olsun.
Sen bu videoyu yayınlamayacaksın değil mi?
Ee, ben eğlendim.
Tamam, bu kanalın son videosu olacak muhtemelen.
Kanalın son videosu.
Onu, onu <laughs> gösterdikten sonra.
Hı.
<laughs>
Evet, evet. Diyeceklerim bu kadar. Başka eklemek istediğim bir şey var mı Bibara?
Abi gitti Jelibon'un kalçasına baktı, kafayı yiyeceğim.
Jelibon'un kalçasını kafamla sansürledim.
Ben bu videoya niye...
Fark ettin mi?
Yo, ben bayağı Full H D gördüm burada.
Nasıl ya?
Gerçekten gördüm. Hiç hiç kapatmadı bu arada. Allah'tan başka bir şey umarım yapmamışsındır. Neyse.
Evet, evet. Ee, videoyu sonlandırmanın vakti geldi Bibara. Ne düşünüyorsun peki kendisi hakkında?
Arkadaşlar bu video bir kumpastı. Ee, Ayremix benim bütün... <laughs> Ne düşünebilirim yani? E, bence bu dövüş oyunlarıyla birlikte şu an ciddi bir yoruma geçmiş gibi oldum. Ama özellikle kadın karakterlerin böyle nasıl düşünüyorlar bunu bilmiyorum ama Mortal Kombat çok yapıyor bunu.
Hı.
Street Fighter ve Tekken çok yapmıyor. Kadınsılığını azaltmaya yönelik çalışmalarından sonra böyle eğlenceli bir video yapmak istedik.
Evet gerçekten.
Ya tabii ki Sindel'i çok kapatamıyorlar ne yaparsa yapsınlar. Yani Sindel'in güzelliği falan şey ama diğer karakterler sadece
Kesinlikle Sindel Mileena'yı Sindel Mileena Kitana'ya çok dokunamıyorlar yani. Hani
ya onları da bu arada hani Female Ninja, Sindel şey Mileena ile Kitana'yı o yüzden çok katmadım. Yine o şey var. Çaba var ama yani ben tabii karakterleri normal haliyle de seviyorum ama arkadaş şeytanlıklarına bakıyor. Kolları uzuyor mu diye bakıyor. Kalçaları jelibon mu diye bakıyor. Öyle güzel bir video oldu. Ağzına sağlık canım. Lafın kesme.
senin de teşekkür ederim. Bu arada arkadaşlar hani ben de e, bir şey ekleyeyim. Biliyorum belki büyük ihtimalle linç yeriz ama hani biz de oyunun eğlencesindeyiz.
Seksist bu. Bu seksist.
Hiçbir zaman böyle bu karakterleri oynarken inanın tiplerine bakmıyoruz.
Buna seksist.
Tiplerinden ziyade damage'ına bakıyoruz. İşte frame'lerine bakıyoruz.
Buna seksist.
Ne bileyim ee, Setup potansiyeline falan bakıyoruz. Hani ben yakın zamanda biliyorsunuz Mileena oynadım ama Mileena'yı gerçekten söylüyorum size. Ben ömrü hayatımda hiçbir zaman Mileena mainlememiştim. Mortal Kombat bir ile beraber Ranked'da şu aralar bayağı bir Mileena mainlemeye başladım. Bunun da temel sebebi mesela karakterin tamamıyla oynanışı. Hani hiçbir zaman fanboyu olmamıştım Mileena'nın. Ama güzel. Gerçekten eğlenceli bir video oldu. Bunu da söyleyeyim dedim ve videoyu sonlandırıyorum. Canlı yayına devam ediyoruz. Öpüyorum arkadaşlar.